Tamam. Sevda'ya vereceğin derse odaklan Gözde. Ne bu heyecan kızım ya? Ne yapıyorsun kızım ya? Ya terslerse?
Gözde?
Şey... E, ben buradan geçiyordum da geçerken uğrayayım dedim. Yani uğramak için geçtim. Ders için yani. Erol Hoca bize işlemişti ya, e, beraber yaparız diye düşünmüştüm. A- ama rahatsız ettiysem
Bir daha onunla konuşmayacaksın. Selam bile vermeyeceksin. Söz ver bana.
beni içeri almayacak mısın?
Bunun pek iyi bir fikir olduğunu sanmıyorum Gözde.
Anlamadım.
Yani Gözde, buraya gelmesen daha iyi olur.
Ben ders için gelmiştim sadece. Yani ödevleri birlikte yaparız diye düşünmüştüm. Haklısın. Buraya hiç gelmemeliydim. Özür dilerim. Rezil ettin kendini Gözde. Salaksın kızım sen, salak.
İyi akşamlar.
Buyurun efendim masanız.
Teşekkürler.
Cerrah Bey, biz kahve içmeye geldik diye biliyorum ben ama.
Kahve içeceğiz. Kahve için güzel bir mekan değil mi yoksa? Ya isterseniz açsanız yemek...
Yok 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 aç değilim, hiç aç değilim. Kahve içmeye dedik, kahve içeceğiz.
Tabii kahve içeceğiz. Buyurun.
Cerrah Bey pardon, bir şey sorabilir miyim? Neden burada bizden başka kimse yok?
Neden burada bizden başka kimse yok?
İnanın ben de bilmiyorum Hayat Hanım.
Öyle mi? Bence biliyorsunuz da bilmezden geliyorsunuz. Öyle görünüyor.
Pardon, neyi bilmezden geliyorum?
Cerrah Bey, siz ne yaptınız zannediyorsunuz? Siz kim sanıyorsunuz beni? Bu nedir? Ben anlamıyorum. Nedir bu restoran kapama görgüsüzlüğü pardon?
Hayat Hanım lütfen.
Bırakın Cerrah Bey Allah aşkına. Nedir bu, şaka mı? Bir çeşit şaka mı yapıyorsunuz? Ne yaptınız zannediyorsunuz Cerrah Bey? Pardon, bir susar mısınız birazcık? Pardon, özür dilerim. Bakın Cerrah Bey, ben sizin kahve teklifinizi reddetmedim sırf kabalık olmasın diye. Çünkü konuşmak istediğinizi söylediniz, bir kahve içecektik, konuşacaktık ama bakıyorum ki sizin kafanızda bambaşka bir plan varmış da o kadın ben değilim.
Hayat Hanım yanlış anladın.
Hayır, siz beni yanlış anladınız Cerrah Bey. Hem de çok yanlış anladınız ve ayıp ettiniz. Sen kimsin ya bana restoran kapatıyorsun, iki çift laf ettik diye ne zannediyorsun sen kendini? Şeytan diyor. Ya bir de kemancı çağırmış, ne yapacaktık sarılıp dans mı edecektik?
Aa. Güzel kız. Bu saatte sokaklar pek tekin değil. Hayırdır?
Burası İstanbul. Başına bir şey gelir, dikkat et.
Çekilin önümden bağırırım.
Bağır yavrum, bağır. İstediğin kadar bağır. Mahalle bizim.
Çok ayıp ettim kıza ya.
Ya ne istiyorsunuz? Bırakın gideyim.
Ne var çantanda bakayım?
Ya bırakın. Ya telefonumu veremem.
Hala direniyor, bırak.
Hayır.
Al şu çantayı.
Ya,
Nereye acele ediyorsun? Hayırdır?
ya bırak. Telefonumu ver. Ya bırak.
Şu acele mi var?
Ya telefonumu
Nereye?
Ne oluyor lan burada?
ver.
Ne oluyor lan? Kimsin lan? Akşam akşam can dayak mı istiyor oğlum sen?
Ne diyorsun lan sen?
Lan var ya.
Yürü lan! Yürü!
Gözde! Gözde iyi misin? İyi misin?
İyiyim.
Tamam. Tamam gel. Gel, gel. Gel. İyi misin? Tamam. Bir yerine bir şey yapmadılar değil mi? İyisin.
Elim acıyor.
Tamam. Tamam geçti. Korkma. Tamam.
Şef bu restoranda niye başka müşteri yok?
Efendim Hakan Bey arayıp komple kapattırdı sizin için.
Bu kemancı arkadaşı da Hakan İşgüzar'ı mı ayarladı?
Evet efendim. Bir eksimiz mi var?
Eksik var. Eksik var. Bizimkilerin kafasında birkaç tahta eksik.
Oo abi sen evde miydin ya? Durum ciddi galiba.
Ne var Koray?
Anlat diyorum, paylaş diyorum abi. Hayır bak, son günlerde seni hiç iyi görmüyorum ha.
İyiyim merak etme.
Abi dertleşeceksek birbirimize karşı dürüst olacağız. Kural bu.
Dertleşecek miyiz?
Abi neyin var? İyi misin?
İyi diyelim iyi olsun Koray. Düşünüyorum kardeşim. Bu aralar çok sık düşünüyorum. Her şeyin bir hikmeti var şu hayatta. Her şeyin sebebi Yaradan. Bir şey oluyorsa da olmuyorsa da isyan etmeden kabul etmek lazım. Hep böyle baktım hayata. Hep böyle yaşadım. Ama şimdi ilk defa zorlanıyorum Koray. Neden diyorum, neden olmuyor? İsyan etmek geliyor içimden. Aklıma kalbime mukayyet olamıyorum. Kabul edemiyorum.
Seni ilk defa böyle görüyorum abi.
Ya amma inat etmişsin sen de. Böyle durumlarda çantanı çıkartıp vereceksin.
Ya veremezdim. Ablamın aldığı telefon vardı içinde.
Ya canından daha mı kıymetli? En fazla bir iki laf söylerdi. Neyse. Senin bir şeyin yok ya.
Ya elim acıyor biraz.
Bakayım. Oynat bakalım. Tamam, tamam, tamam. Sevda. Sen ne yapıyorsun burada?
Burak, ben mi ne yapıyorum? Asıl siz ne yapıyorsunuz burada ya? Senin bununla ne işin var el ele?
Sevda.
Sen artık çok oldun süs köpeği!
Sen kime köpek diyorsun ya?
Sev Sevda.
Sen kime?
Sevda dur.
Bırak, bırak ya!
Sevda!
Bırak beni!
Sevda! Sevda dur, düşündüğün gibi değil.
Ya bırak beni! Bırak!
Ya bırak! Ne hesabı varsa görsün. Ama benimle. Ablamla veya başka birileriyle değil.
Ya benim seninle ne hesabım olacak be? Ne hesabım olacak seninle?
O yüzden mi ablamı mesleğinden ediyordun aşağılık pislik?
Gözde. Sevda ablanın aklanmasına yardım etti. Ne diyorsun sen?
Ne yardımı ya? Ablamı mesleğinden ediyordu bu pislik.
Gözde. Hayat Hoca Sevda'nın ifadesi sayesinde kurtuldu.
Böyle mi kandırdın onu? Ablam Cerrah abi sayesinde kurtuldu. Masum olduğunu o kanıtladı. Sevda müdürün odasına gidip tek kelime bile etmedi.
Sevda. Doğru mu bu?
Ya niye hala soruyorsun? Neden hala bana inanmıyorsun ya? Neden? Ya söylesene. Ya hadi söyle. Yalan söylediğini söylesene. Hala buna inanıyorsun ya, yazık sana.
Başka birisine sorar gibi aşka diyemeden duramadım. Kaçsam beni de yanına alsan. Yakalansam da bırakmam kendimi yollara. Yeni baştan kaderimi yazacak bile Olsam bize kalsa sonralar, bakmam geride kalan içime, bakmam hiç onlara. Gelip alsan korkmadan aşktan geriye kalan kalbimi, bana seni hatırlatan.
Burak.
Ah,
Ben anlatmak istedim.
yakalansam da bırakmam kendimi onlara.
Çok istedim ama beni tuvalete kilitlediler.
Yeni baştan kaderimi yazacak
Ben çıktığımda müdürün yanına koştum ama dinlemedi bile beni.
Sevda sus!
bile olsam, bize kalsa sonralar, bakmam geride kalan içime, bakmam hiç onlara.
Sevda sus! Daha fazla yalanlarını dinlemek istemiyorum. Gözde haklı. Yazık.
Gelip alsan korkmadan aşktan geriye kalan kalbimi, bana seni hatırlatan. Ah, yakalansam da bırakmam kendimi onlara. Yeni baştan kaderimi yazacak bile olsam, bize kalsa sonralar, bakmam geride kalan içime, bakmam hiç onlara. Gelip alsan korkmadan aşktan geriye kalan kalbimi, bana seni hatırlatan. Ah, yakalansam da bırakmam kendimi onlara. Yeni baştan kaderimi yazacak bile olsam, bize kalsa sonralar, bakmam geride kalan içime, bakmam hiç onlara. Gelip alsan korkmadan aşktan geriye kalan kalbimi, bana seni hatırlatan. Ah.
Koray. Koray, ben Burak'la Gözde'yi el ele gördüm.
Ne? Ne diyorsun sen ya?
Gözde bizim mahalledeki parka geldi.
Koray ne oldu?
Of of.
Koray! Koray nereye gidiyorsun? Koray!
Abla! Abla! Oh, Gelmemiş.
Gözde, nereden geliyorsun sen?
Bir yerden gelmiyorum abla. Şimdi dışarı çıkıyorum ben.
Nereye gidiyorsun?
Ee, markete süt bitmiş. Süt alacaktım.
Hı, dolapta var.
Var mı?
Evet.
Ay ben de zaten çok üşenmiştim. E gitmeyeyim o zaman ben. Oh. Senin akşamın nasıl geçti?
İyi. İyi.
Tamam.
Hayret bir şey. Gereksiz gereksiz hareketler. Sen de hata zaten ayağı. Bu adamlar böyle işte hep gösterici maaş. Ne bekliyorsun? Ne bekliyorsun?
Özür dilesem.
Özür dilermiş. Ay.
Ne kabustu ya. Aynı gece hem serserilerin hem de o sevda psikopatının saldırısına uğradım resmen. Zavallı Burak. Çocuğun dünyadan haberi yok. Kız resmen parmağında oynatıyor çocuğu.
Evin önündeyim. Yalnızca beş dakika. Özür dilemek için.
Kapıya kadar gelmiş. İnanmıyorum ya, şaka gibi.
Biliyorum hak etmiyorum. Ama sadece beş dakika. Yoksa buradan gitmeyeceğim.
Abla.
Banyodayım Gözde.
O yalancı sevgilinin burada olduğundan haberi var mı?
Galiba artık sevgilim değil.
Ayrıldınız mı yani? Eminsin değil mi? Hayatımdan olmak istemiyorum da.
Gözde bak, ben bugün için senden özür dilemeye geldim.
Niçin bu özür? Sevgilinin üzerime atladığı için mi? Hakaretleri için mi? Yoksa en başa dönecek olursak beni evden kovduğun için mi?
Gözde, ben buna mecburdum.
Anlıyorum. Ama ben bunlara katlanma mecburiyetinde değilim.
Haklısın. Ben de tam bunun için senden özür dilemeye gelmiştim.
Anlıyorum. Özrünü dinlediğine göre gidebilirsin o zaman. Burak. Aslında benim sana teşekkür etmem gerekiyor. Her şey bir yana o serserilerin elinden senin sayende kurtuldum. Teşekkür ederim. Koray.
Gözde, bizim Koray'dan korkmamıza gerek yok.
Ondan korkmuyorum. Sadece rezillik çıksın istemiyorum. Lütfen git. Lütfen.
Bak olmaz, ben seni onunla yalnız bırakamam.
Ya korkma, o bana zarar vermez. Ağzının payını verip eve gireceğim zaten. Ama seni görürse olay büyür. Lütfen git.
Tamam. Ama bir şartla.
Ne?
Eğer bana ihtiyacın olursa, saat kaç olursa olsun beni arayacaksın. Tamam mı?
Tamam. Hadi iyi akşamlar. Ne işin var senin burada?
Neredeydin sen?
Çöp attım Koray. Gel bak istiyorsan.
Ne yani? Tüm akşam evde miydin sen?
Evet Koray.
Ama
Ne ama? Ablam seni burada görürse ne olur, senin haberin var mı?
Gözde ben sandım ki yani hani...
Sen hiçbir şey sanma Koray. Hiçbir şey sanma.
Gözde!
Allah Allah. Sevda niye yalan söyledi ki bana?